Timo Werner'in Beşiktaş taraftarının yüksek sesli tezahüratı yüzünden fenalaşarak oyundan çıkmak zorunda kaldığı maç. Beşiktaş 26 Eylül 2017 tarihinde Şampiyonlar Ligi G grubu mücadelesinde Alman temsilcisi Leipzig'i konuk etti. Maça iyi bir başlangıç yapan siyah beyazlara Vodafone Park tribünlerinden verilen destek öylesine yoğundu ki Alman ekibin genç golcüsü Timo Werner yüksek sesten rahatsız oldu ve karşılaşmanın ilk dakikalarında kenara gelerek teknik ekipten kulak tıkacı aldı. Alman golcü bir süre bu şekilde mücadele etse de tezahürat ve ıslıklardan duyduğu rahatsızlık geçmeyince 32. dakikada oyundan çıkmak istedi ve sahadaki yerini Klostermann'a bıraktı. Siyah beyazlar mücadeleden Ryan Babel ve Anderson Talisca'nın golleriyle 2-0 galip ayrılırken Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş Werner'in sakatlığıyla ilgili olarak şunları söyledi. Sanırım sesten dolayı kulağı rahatsız oldu. Zaman zaman ben de kenarda etkileniyorum. Açılış maçında ben de benzer bir durum yaşamıştım. Werner ertesi sezon Avrupa Ligi'nde Napoli'ye karşı oynayacakları maç öncesinde San Paolo stadının atmosferiyle ilgili soruyu ise Vodafone Park'ta yaşadığı o günü hatırlatarak cevaplamıştı. Atmosfer güzel olacak ancak İstanbul'daki gibi olamaz. Oynadığım herhangi bir stat'tan çok çok fazla gürültülüydü. Artık hiçbir şey beni şok edemez. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.